Arkadaşlar, bu kanalda sizler için ücretsiz rehberlik hizmeti sunuyoruz. YKS'ye kadar, YKS'den sonra tercih dönemi, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları, her şey bu kanalda olacak. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer dün bazı açıklamalarda bulundu. Önemli açıklamalar, öğrencileri ilgilendiren. 1 Ağustos 1 Eylül tarihlerinde telafi programı uygulanacağını söyledi. Nerede? 10 ilimizde, depremden etkilenen 10 ilimizde öğrencilerin okulları geç açılanlar olmuştu. İşte bunların bu kayıplarını telafi etmek için 1 Ağustos 1 Eylül tarihleri arasında okulların açık olacağını ifade etti. Fakat gönüllülük esasına dayalı, yani mecburiyet yok. Başka önemli bir açıklaması Sayın Bakanımızın, deprem bölgesindeki öğrencilerimizden ikinci dönem notu düşük olanların birinci dönem notu geçerli sayılacakmış. Yani ikinci dönem sınava girmediyseniz birinci dönem notunuz geçerli sayılacak. Eğer ikinci dönem notunuz yüksek ise, birinci dönemden daha yüksek ise ikisinin ortalaması alınacakmış. Ve yine telafi programı okullar açıldıktan sonra Eylül döneminde de telafi programının ikinci fazı yapılacakmış. Bakanımızın açıklamaları bu yöndeydi. Okulların erken başlaması gibi bir durumunda söz konusu olmadığını söyledi. Deprem bölgesi dışındaki illerde ise telafi programı yok. Onun yerine destekleme ve yetiştirme kurslarıyla isteyen öğrencilere takviye yapılacağını ifade etti. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.